Fabrikalar Mahallesi, Fikri Erten Caddesi üzerinde terasımız, daire ait terasımız 4+1 teraslı bir dubleks dairedir. Üst kattaki terastan sonra bir oturma odamız. 190 metrekarelik bir daire. Diğer odamız. Burada bir şeyimiz var. Yüklük dolabımız var. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Alt katta merdivenlerimiz, çelik kapımız, doğalgaz, kalorifer kombimiz var. Yukarıda gergi tavanlarımız. Tavan altı bu şekilde değerlendirilmiş. Daire ait banyomuz. Gömme rezervuar. Mutfağımız. Amerikan mutfak olarak kullanıyorlar. Ayrı mutfakta kullanılabilir. Buradan daireye geçen balkonumuz. Salonumuz ve diğer oturma odamız.